Arkadaşlar, sesim gel geliyor mu? Bu ne rüzgar? Manyak bir rüzgar var ya. Çılgın bir rüzgar. Yine güzel bir gün ama tarlaların arasındayız. Araç! İzmir düzlükleriyle gene rüzgarlı. Önümüzde Brezilya'dan gelen, belki de Patagonya'dan, artık emin değilim. Grubumuzu çeken kişi Onur Akyıldız. İki Ormaya önümüzde.
Onur abi yorulunca kendini geri al.
Çok çok şey yapma, çok çekme. Abi yorulunca kendini geri at solda.
Bir saniye sonra at abi.
Çok çok çekme. Arkadaşlar döne döne içgüdüsel konuşuyorum ya kameraya.
Bir saniye say. yirmi saniye sonra sen de at. yirmi saniye sonra hep geri atıyoruz abi.
Arkadaşlar döne döne içgüdüsel konuşuyorum ya kameraya.
Bir saniye say.
Ee, yirmi saniye sonra sola açacağım. Tamam mıdır?
At.
Geç. Geç, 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 geç.
Geç abi geç geç istiyorsan.
yirmi saniyede bir kendimizi geri atıyoruz. Yormamak için. Hava da bayağı rüzgarlı be. Bayağı bayağı rüzgarlı bir hava var. Oo!
Adam bodozlama gidiyor ha.
Var ya, dengem şaşırdı ya.
Evet çok.
Abi ama çok iyi gitmiyoruz mu şeyle? Bak hız hiç düşmüyor, fark ettin mi?
Bak bir şey
Evet.
Hep devam.
Ahmet. Bunu çift sıralı yapsak var ya, arka tarafta rahat gelir.
Kopanlar oldu mu?
Çok.
Ama hız çok güzel devam ettiriyor yani.
Aynen ya şey.
Çok geride kaldılar.
Yorulan kendi geri açacak.
Ha, yirmi saniye çok güzel.
Heh.
Hep tadında.
Kendi geri açacak bakayım kimse yok. Makara iyi değil mi? Değil mi?
Grubu topluyoruz arkadaşlar.
Grup. Grup toparlan.
Oo, Alpes'in dökeni.
Oho, aynen.
Buraya gelmişler, haberimiz yok.
Aynen bak bunlar son bak.
Bize hemen söyleyelim sponsoru.
Alpes'in Deceuninck.
Boynumuza tümopenleri takıp öyle gidelim.
<laughs>
Tek tekli gidelim tekli.
Tek sıra yapalım.
Tek sıra. Sen kimsin ha?
Araç. Sakin gidelim. Grup toplanıyor. Oh, böyle. Havlıyor çoban köpeği. Dağlar dağlar. Ahmet karşımızda dağlar var. Meto.
Şunun tepesine tırmanıyor muyuz?
Dağlara mı tırmanacağız diyorsun? Bayağı bir düz geldik. Dağlara tırmanacağız.
Ya. İrfan abi.
Tamam.
İrfan abi arkana bak, arkana sesleniyorlar. Duymuyor musun oğlum?
Duymadım ya. Şey sıkıştı geldi. Ne oldu abi?
Eyvallah eyvallah. Eyvallah.
Bayağı trafik sıkıştı arkadaşlar.
Tıbbi bilgine ihtiyacımız var Burç'ta.
Ha tıbbi ne oldu?
Teyzesi mi?
Oo, her şeyi bilir o.
Ya.
No. <laughs>
O her şeyi bilir o.
Ya ayağımdan bir ağrı girdi, kalçamda kaldı. Kalçam çok ağrıyor yan tarafa.
Ne zamandan beri var?
Şimdi az önce yolda.
Az önce mi oldu? Tamam sen şey içtin mi?
Kramp girdi sandım ama geçti hemen ayağımdaki, ama kalçamda kaldı ağrısı.
Elektrolit aldın mı? Kalçanda ağrısı bak. Şimdi elektrolit aldın değil mi sabahleyin?
Almadım.
Almadın mı? Tamam ondan yapar o işte.
Bravo, aferin sana.
Hayır!
Hı?
Hayır! Hayır!
Adam gitti gitti.
Hayır! Duralım ya.
Dur. Onur abi geliyorum bekle.
Hayır!
Hadi canım. Onur abi geldim. Kaçtın mı? Kaçmış. <laughs> Bana, bana gerek kalmadı. <laughs> Abi harbiden kaç. Ahmet Onur abi yapıyor. Çu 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 çu.
Nasıl işe yaradı?
Resmen büyüyor bu arada.
<laughs> Vallahi çok işe yaradı ha.
Aa bırak abi abra
Ben beklemiyordum öyle kaçacağını.
Ben fark ettim sana bisikleti önüme aldım.
Aynen aynen süper. Ama bildiğin dönüp kaçtı hani. Çuk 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 kaçtı hayvan. Servet Aga Akrapovic takmış ya.
Fena ses geliyor değil mi?
Serbest ya. İyisin değil mi? Sıkıntı yok.
Abi yedi yüz çarpı bin iki yüz <laughs> lastik.
Evet evet. Onu bisiklete koydun mu çeviremezsin.
Ağırlık.
Pompa lazım mı? Almasın.
<laughs> Pompa lazımsa patladıysa yaparım. S L yedi de olabilir. Üstündeki grup sistemi mesela atıyorum SRAM Rival'dir. O da yüz beşe denk
Yani otuz beş kağıt.
Yani şöyle
geliyor.
üç yüz elliyi bayılacaksın yani.
O zaman
Ya param olsa hemen alabilirim yani. <laughs> Hiç şey yapmam. Bana ver otuz kilometre tırmanış tırmanayım ama bana hani gel benimle beraber deme. Ben basar çıkarım, o ayrı. Ha bu arada ben iyi tırmanırım.
Yok canım, biz senin kötü tırmanışın.
Yok, senin tırmanışını biliyoruz biz senin zaten abi.
Ama senin sizin kadar öyle hızlı gidemem ben.
Sen şeyi nabzı aşmaman gerekiyor ya. O seni biraz tutuyor
İşte nabız kontrol, evet.
Aynen.
Olsun daha iyi.
Önemli olan süreklilik zaten abi.
Ben zaten onu <coughs> bike fit yaparken Onur bana sordu. Abi dedi, agresif mi olacağım, böyle mi olacağım, şöyle mi olacağım? Abicim ben dedim süreklilik. Ben yapıştı non stop giderim ben.
<laughs> Aynen aynen.
Evet, ona göre yapıyor.
Ben,
Yalnız o
ben bir G T I olmak istemiyorum. Ben bir işte şey station wagon ama ooo.
<laughs> Hızını aldı mı gidenlerden.
ya incir altından o Karşıyaka'ya girdiğimiz gün tamam dedim abi. Yani o gün biz tam performans yani zirvede yaşattık. Bir geldik. Cos. Ama nasıl ter atlıyoruz ya, böyle bir şey yok ya.
Adamın mısırlarına bir dalmışız.
Suyun içinden çıkmışız gibi.
O gece değildi değil mi o? Farklı bir gündü.
Ay, o gündü, o gündü. O gün, o gündü.
O gündü.
İyi bitirdik.
Adamın mısırlarına bir daldık. En son artık abi bir mısır daha bir mısır daha adam bıktı. Kazanıyla getirdi önümüze koydu.
Masaya koydu.
Evet, o gün de işte o.
<laughs>
<laughs> O gündü.
O, o gün de o.
Evet. Nasıl
Nasıl tuzlu ya.
O gün de.
Vücut da tuz kaybetmiş deli gibi yiyoruz.
<laughs>
Ya şey Aspire.
Onur'dan mı aldın?
Dur bakayım şuna bir oturacağım.
Aha. Abi çok memnunum.
Oo.
Acayip güzel.
Tabii abi.
Ya birader dışarıdan
Fermuarlı cep de var şurada.
Evet, o çok iyi.
beton gibi ya. Abi seleden mi beton gibi hissettiriyor abi, çok sert abi bisiklet.
Bu arada bu sene kendi orijinali, ben bir şey değiştirmedim bunda.
Abi ya bu sele orijinal ama bu seleden değil mi?
Bir sertlik var.
Çok sert ha. Gerçekten çok sert. Bisiklet sert demek. Yani ondan hani sert sert diyorlar ya. Bu sertliği gerçekten hissettiriyor yani. Bariz hisset. Üstüne ben şurada
Onu sürürken fark edersin. Şimdi belki fark edemeyebilirsin ama sürerken daha şey.
Allah de sürerken dediğin gibi hani özellikle güç uyguladığım daha iyi hissedersin. De bilmiyorum ama bana hep böyle oturduğum zaman bunun üzerine bir sert sert geliyor bisiklet ya.
Lastik şişikliğinden de fark ederim.
O da ondan da olabilir bak dediğin gibi. Ama şey kadro boyu çok ideal ya. Ya kadro boyu çok güzel.
Kaç kadro? elli iki mi?
kırk, kırk dokuz.
Ha, kırk dokuz.
Bu kırk dokuz kadro mesela bu geometrisi çok güzel.
Bak, bak bu çocuğun bacağı da öyle mesela bak. Bak roller üzerindeki çocuğun bacağına bak, o da öyle.
Tabii. Tabii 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 kesinlikle.
Sanki abi o sürerken öyle gözüküyor o zaman. Yani
Evet bak sürerken hani tam açmıyormuş gibi gözüküyor ama şimdi baktığın zaman
tam açık.
Onlara otuz dörtle nasıl memnunsun değil mi? Böyle otuz dört.
Oo ne diyorsun sen ya?
otuz dört kral.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Evet. Nasıl koyalım?
tırmanışta çok rahat ama değil mi?
Aradaki gelişmedeki şöyle bir şeyi anlatacağım.
Tamam. Tamam.
Eskiden böyle yüzde altı, yüzde yedileri eğimleri gördük mü derdim ki ben.
Şöyle mi koyayım? Hı hı.
Oha.
Ya bir sene öncesinden bahsediyorum. Abi işte yüzde altı, yüzde yedi yani ağır işte şey ve en küçük rubleyi alırdım.
Evet.
Tamam mı? Şu anda en küçük ruble yüzde on birde bile hala yedekte bekliyor bende.
Evet.
Çok güzel. Çok güzel. En yumuşak olanın bir altında kullanıyorsun.
Uzarsa yüzde on bir.
Aynen.
Senin şeyini yapıyorum ben de.
Biliyorsun.
Dediğini yapıyorum mesela. Ee, şey Karagöl'e falan hep dediğin gibi çıkıyorum. yirmi beşte falan çıkıyorum o arkada işte.
Abi yedek bekleteceksin arkada bir tane.
Evet.
Senin zaten otuz dört bu on bir speed ya.
Çok böyle sert gelirse atıyorum orada biraz rahatlatıyorum kendimi.
Bunun otuz dört de bu bir altı bunun ya otuz ya da otuz ikidir.
İrfan bir şey çalışıyor cihaz ha.
Çalışsın çalışsın bilerek açtım zaten. Bu atleti alsın. <laughs>
Bunun en altı otuz.
otuz ya da otuz iki. Bunun en bak otuz diyor ki bir altı otuz mu?
Bir altı.
otuz aynen.
Evet.
on iki olsaydı otuz iki olurdu. on iki speed olsaydı. Ama ot-, otuz da gayet
Evet.
Su mu? İçerim mi?
güzel yani.
on iki dediğin zaten şey D I iki olması lazım.
Hayır.
Şey Dura-Ace.
O-, on iki speed ya şey, e, tabii artık son sistem ya. on iki speedlerin hepsi D I iki zaten. on iki speedlerin hepsi D I iki olarak çıkıyor.
Ama ben şu motorlu olayı sevmiyorum ama ben şu, kendim hissedeceğim onu yani böyle.
Mekanikte hissedeceksin değil mi?
Tak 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 yapacağım.
Bu otomatik vites araba olayı değil bu. Bu bisiklette onu kendim hissedeceğim ben.
Hı, aynen. O tellerin gerilimini hissedeceksin değil mi?
Tabii o verdiğim,
E, çok, o çok güzel. Ya ben şöyle söyleyeyim mesela.
bak hemen şey tip değişti değil mi gözlük ve, ve kask gelince.
Aynen hatırladım tamam şimdi o çocuk bu çocuk.
Ben o şeydeki e, yarışlarda, profesyonel yarışlarda var ya benim gibi Rus askeri gibi.
Tamam.
Adı neydi onun?
Matthew o Matthew.
Ha, Matthew.
O Mathieu, Mathieu van der Poel mu diyorsun?
Adam bildiğin asker oluyor ya.
O çocuk, o çocuk
Ha.
Hollandalı o ya.
takınca, o çocuk takınca felaket ya.
Manyak bir şey oluyor ya.
Abi o deli bir şey.
O şöyle bir kapanıyor.
Vücut vücut böyle geniş gözüküyor
Şöyle
Bir şey değil mi?
böyle.
O hep bir de ağzı açık da nefes almıyor.
bir kapanıyor.
Benimkine baksana güzel.
Böyle sürekli bur burun.
Aynen abi. Tam, tam bir psikopat.
Medya şey ya, Şeyle gittiler.
Tam bir psikopat.
Eskiden jel
Ama sağlam.
Adamı getiriyor getiriyor getiriyor.
eldivenim vardı. Eskidi. Bir daha jel
Çocuk
Fe- fena ya.
bulamadım.
çok iyi ya. Vallahi acayip kuvvetli bir çocuk ha.
O iyi abi.
Çok kuvvetli.
Çok iyi valla. Şuraya bak nasıl gitti ya. Bizim gidiyor gibi basıyor gibi.
Benim gibi gidiyor işte ya.
Çıkışını görmedim. Çıkışını göreydim keşke.
Hüseyin Bolt.
Tamam bak.
Sen de lan nabız verilerini al.
Hukukçular belli oluyor.
Harika.
Çok güzel yol ya.
Değil mi?
Birazdan döneceğim ben.
Tamam.
Alo. Oğlum ben te çıkıyorum daha ha. Tamam geliyorum. Geliyorum tamamdır. Ulan adamlar geri dönmüş. Aramasalar. Kapandık.
Arşa doğru gidiyordun galiba.
Arkaya bakaydın gelen giden yok mu?
İyi ki tırmanmış.
Aynen ya, sana bağır.
Aramasalar aynen. Aramasalar daha zirveye çıkacaktım yani.
Biz direkt sana seslenelim ama rüzgardan duymaz.
Ahmet iyi oldu aradı ya.
Selman Gök.
Bir aradım açmadın. İkinciyi aradım buraya inince.
Aynen.
Evet, şimdi nasıl gidiyor?
Hızlı gitmeyelim Allah aşkına.
Ama rüzgar arkadan esecek ya.
Ha, rüzgar arkadaysa tabii.
Abi gene o bizim önümüze geçer ya.
Bak bu konuda haklısın.
Normalde geçmeyecek ama.
Hadi gidelim.